Evet, yeni bir oyun, yeni bir ekip, yeni bir win diyebilecek miyiz? Oyunun sonunda göreceğiz bunu. Teşekkürler destekleriniz için YouTube'dan, Nonolive'dan, dan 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 vesaire vesaire. İzleyen arkadaşlar taps atarak destek olabilirsiniz. Şu sayıları biraz yükseltebiliriz. Daha çok kişinin ulaşmasına sebep olabiliriz.
Olabilir.
<clears throat> Başlıyoruz. Bizim mekanda son buluyor ama biz buraya gideceğiz. Buraya ekip geliyor muhtemelen. Power Plant'te bir şey yok ya. Power Plant biraz.
Bir ekip geliyor.
Evet, gelsin bakalım. Bakıyoruz kimler var. Şuraya bakıyoruz kimler var. Kimsecikler yok.
Abi uzağa atladım. Kimse gelmedi.
Variko hoş geldin.
Variko hoş geldin.
Variko da isminin başına Vit koymuş. Ekibimize katıldığı için teşekkür ediyoruz. Şimdi hala gelen yok değil mi? Böyle rahat rahat atladık ama.
Yok abi gelen.
Tamam. Şöyle çıkabilirsem inşallah maşallah. Buranın lootları güzel oluyor ya.
Güzel oluyor ya.
Birinden yankı yapıyor. Kim o? Ayak sesi mi aldı?
Ayak sesi aldı.
Tamam, çektim gidiyorum.
Benden değil.
Babam.
Yayının sesi kapalı benim için.
Şimdi anlarız. Ses deneme.
Deneme.
Benim de yok abi.
Eylül senin gibi ses deneme.
Eylül senin gibi.
Aynen Eylül senden geliyor.
Yok.
<laughs> Senden geliyor.
Hı. Yayının sesi kapalı bende. Bir dakika bakayım.
Yayın değil de kulaklık mı yok acaba?
Yok, kulaklık da var. Kulaklığın sesi çok, bir dakika dur o zaman ses.
Tekrar ses deneme. Şu an yok. Tamam, şu an sıkıntı yok.
Sesi kısınca.
Biri geliyor buraya. Hemen yanıma.
Kulaklığım bozulmuştu da yeni kulaklık aldım, ondan oluyor herhalde.
Geliyorum abi.
Şşt, dur. Angel Dead.
Ses var burada.
Angel Dead. Artık ölür müsün? Teşekkür ederim. Şu arkadaş alayım.
Arkamda.
Şunu da alayım. Kimin arkasında?
Benim abi S on iki K sıkan.
Niye ses yansıyor?
Bu ne ya? D P D P yeter be kardeşim.
S on iki K'lı bir vatandaş var abi burada.
Şöyle yapalım. M, M dördü aldım. Bottur inşallah.
Allah abi. Abi burada. Abi burada.
Aha.
Bayağı bir vurdum.
Geliyorum, geliyorum. Arkasındayım.
Öldü abi.
Bir saniye.
Burada.
Mermi harcama, mermi harcama.
Sen de düş. Ya cesur yiğit. Dedim ne oluyor? Adamlar ışınlanıyor mu? Arkamdan bir ses geldi. Benmişim meğer.
Aynen. Hiç kimse yok abi. Red Zone'u bize bırakıyor. Çok güzel bir oyun.
Savulun battal gazi. Red Zone var ya, beni takip ediyor ya.
Abi eve gelin derim ya. Bir de ben ya. Dün zaten beş kere red zone'a düştüm bir maçta.
Yuu. <laughs>
Hep böyle oluyor ya. Sinirim bozuldu dün.
Oyunun sana Red Zone hediyesi
En son bana
Bu
Hep yanıma.
vermesi lazım.
V S S'i bırak. Abi dibime düştü. Az kalsın ölüyordu.
Bayıl, bayılmadıysan sıkıntı yok.
Abi resmen ölmeme challenge yapıyormuş adam.
Bir pencereme düştü var ya.
Bak çıkıyorum. Şöyle bakıyor.
Bay
Heh, bak. <laughs>
<laughs> Ben ne dedim? Bak kapıdan çıktım, havaya baktım, şu an bakıyorum dedim, kafama düştü. <laughs>
Geliyorum Bora abi.
Oy bu nedir ya? Bediran hoş geldin. Ya içime doğdu doğdu. Oraya düşeceğini biliyordum. Şuraya geldim. Tam kapının dibinde durdum ha. Havaya baktım. Bakmamla gözümde şimşekler çakması bir oldu. <laughs> Oy.
Çok tehlikeli abi. Adamlardan, e-sporculardan bile tehlikeli Red Zone.
Bir kere abi senin e, senin custom room'undaydı sanırım.
Allah'tan evin içine girmiyor.
Bomba evin içine girdi. Ben ölmedim.
Evin içine girse ben oyunu silerim.
Evet sanırım senin
Yani bilmiyorum, böyle sekecek bir yerden, kayadan, taştan evin içine doğru gelecek falan. Yani benim oyunumda olur.
senin oda maçında oldu Bora abi. Custom room girmiştik işte. Biri bomba attı camdan içeri. Bomba tam yanıma düşüyor ama <laughs> ben ölmedim hiçbir şekilde. Sonra zaten rushlayınca da öldüm.
Ne yaptın? Bombaya tekme mi attın? <laughs>
Vallahi bilmiyorum, elimde
Dışarı
Alandayız.
tava vardı herhalde, oradan sekti.
dışarı mı fırlattın? <laughs> Tavaya çarpıp dışarı mı gitti?
Tavadan oluyor ya. Yok, gerçekten oluyor öyle.
Vallahi bende mermi sıkıntısı var.
Tavayı eline alınca gidiyor geri. Kaç?
yedi altmış.
Gel vereyim.
Yok ha diyor, ben evin içine giriyorum, Red Zone peşimi bırakmıyor. Red Zone bu
Kaç
Siz bana çok
yapar.
numarasın?
O altı x gelmiş.
uzaksınız. Ee, abla ben üç numarayım.
Şöyle.
Gel.
Şöyle.
Gidiyorum yanına.
Watch out! Watch out! I got supplies.
Hangi ligdeyim hiç bilmiyorum gerçekten.
Watch out!
Dün baktım ama hatırlamıyorum ya. Çünkü fazla e, takılmıyorum
Watch out! I got
Teşekkürler.
şu anda.
supplies.
Önemli değil.
O ne ki ne? E, A K M.
Senin sesin.
Bir kasma yaptı. Neden?
Kulaklıkta sorun var. Nedense bilmiyorum aslında. Daha yeni aldım kulaklığı.
Ben daha bugün aldım.
Şey,
<laughs>
kulaklığı daha yeni aldım. Sağdan ateş ettiklerinde sesi soldan duyuyorum.
Evet.
Haritaya bakmasam nereden ateş ettiklerini şaşıracağım.
Sesi duyuyor musunuz şu an?
Evet.
Ya Red Zone.
Abi diye.
Aha.
Bir evin içinden üç tane kit çıktı.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir tane kulübenin içinden.
Abi ses yansıması var mı şu an?
Yok yok, sıkıntı yok. Bir kişiyi gördüm. yüz kırkta gidiyor ama sağda da biri vardı. Kar doksan sekiz Kar doksan sekiz vardı ama nereye gitti
yüz kırkta.
Marked a location.
bilmiyorum.
Location.
Ya şu kaya var ya. Aa orada. Sen ne yapıyorsun lan?
Enemies ahead.
Ne yapıyorsun?
Hani ya?
Martin Bass öldü.
Kayanın orada mı abi adam?
Kayanın Öldü öldü.
Evet.
Abi bir tane hasar vursaydın.
Adam. Aa biri de şuradan gidiyor. Şuradan.
Enemies ahead.
Tamam ben onu kovalayacağım. Bırak vurursun.
Şu binanın arkasında kayboldu.
Enemies ahead.
Göremiyorum. Görüşüm yok. Red Zone.
Bakıyorum ben oradayım.
Lütfen Red Zone. Aa biri sağdan.
Bana kar doksan sekiz attılar abi.
Aynen.
Bana kar attılar.
Kaya arkası büyük ihtimalle abi.
Marked a location.
Gitmeyin gitmeyin.
Nerede?
Ee, Eylül.
Tamam baydım baydım B C K Yusuf.
Kayanın üstündeymiş abi, ben de gördüm.
Tamam sağ sağ
Kaya üstü kaya üstü.
Watch out.
tarafta da var.
Biri kaya arkası işaret attığım yerde. Biri de arkada bir yerde.
Hmm, bak.
Ne?
E, ne işte orada adam var.
Abi tek atıyor M dörtle Kadir. Kadir M dörtle tek atıyor abi.
Tek atmıyor da orada bir yerde gördüm.
Abi dört numara A F K.
Abi vurabilirsiniz aslında.
Bir dakika bir dakika. Şu üstte de biri var.
Aa, dört numara. Abi şurada bak, işaret atıyorum.
Watch out.
Şurada, hemen şurada önümde abi, önümde duruyor.
Marked a location. Location.
Bitirmiyor beni.
Şşt, tamam tamam dur.
Tepe tepe abi tepe.
Ya. Of.
Dört numara A F K.
Cesur. Cesur ne yapıyorsun?
Bakayım. Oyunda değil.
Runades hoş geldin Seda. Teşekkür ederim. <clears throat>
Ya abi Cesur neden çıktı ya?
Oyundan mı çıktı o? Sabit duruyordu.
Evet.
Bu chat niye sessiz? Çok aksiyonlu bir durum vardı. Herhalde ona takıldılar. <laughs> Chat ancak abi oyunu al. Abi beni oyunu al. Başka bir şey yok.
Görüşürüz abi. İyi yayınlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler oyun için.